Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. <coughs> Nerede şu sandık açma yeri? Hemen gideyim bir sandık açayım. Ben hala şu glider'ı nereden yaptın onu bana bir söyle.
Her yerde var ya.
Onu üretmem lazım benim de.
Buradan gel.
Bir dakika şu sandığı açayım da.
Bak bak.
Hadi rare ver abi. Rare ver. Yok. Bir daha göster abi nereden.
Beni haritada bul.
Seni bulmadan önce bir social'dan kabul etmem lazımmış, onu fark ettim. Guild daveti gelmiş lan.
Alma alma. Gel buradayım ben.
Gördüm. Evet nereden?
Gel abi.
O abi glider yaptırmıyor herhalde. Ha yanda.
Burada.
Mağaza diyor oğlum. Store.
Ha buradan alıyorsun onu. Beleş. Ben beleş aldım. Düz haline.
Yo beleş değil.
Allah Allah. Bana bir tane beleş free verdi. F'ye basınca çıkıyor.
Seninki ay
Oyun içinde sen F'ye basmayı denedin mi havadayken?
glider'ım yok.
İşte var olabilir onu diyorum.
<coughs> Ekipmanında gözüküyor mu glider?
Yo gözükmüyor. Ekipmanda gözükmüyor onu diyorum işte.
Dur o zaman bir yerden bir yere bir uçayım.
Burada uçulmuyor ya. Öyle çirkin bir şey var.
Yok yok, zıp uçma yerleri var ya.
Yok onlar da olmuyor işte. Burada uçulmuyor. Burada glider açılmıyor. Denedim mi?
How's it going? We live for the hunt.
Evet önce bir silah bakalım.
Oh, it's you. Talk fast.
Bakalım bakalım bakalım. Aynen Charog'un şeyini yapabiliyorum.
Doktor Priyani'de görev var.
Let's chat. This won't wait. Very good then.
Almışım zaten. Bu ne?
Bu hardcore'un niye yanında bir simge mimge var? Aa, bir dakika. Map. Bu ne oğlum? Bu değil, bu değil, bu değil. Silahçı şu bu. İlla Wilden yapacağız yani.
Ah, a bright light in my humble smithy.
Yok lan, benim bir craft görevim vardı, bir dakika. Şimdi ne istiyordu? Ne craftlamamı istiyordu benden? Silah. Hı.
Greetings from Ostia.
Abi Quill Shot öldürmemiz gerekiyor.
Görev o muymuş?
Hı.
Silah niye yapıyorsun? Ha, silah görevin.
Eternal life, but there is much to come.
Silah görevim için Quill Shot'ın parçası lazım. Quill Shot öldürmeliyiz.
Okey.
Bir Quill Shot atsana, hızlısından öldürek.
Onu hallederiz. Hemen. Hunting Ground. Deminki yerde vardı. Dur.
Ha, bu boş. Quill Shot'a şeyle vuracağım değil mi? Alevle.
Yo, fark etmiyor, o düz. Quick düz abi. Natural.
Ha.
Aynen.
Boğulayamıyorum. Niye? Ha, Hunt daha arıyor. Başka Slayer arıyor.
Aynen. Aramasa da olur ya.
My Slayer, Journal, Behemoth. <coughs> Clear Sky keşfetmişiz.
Go abi. Geldi bu arada.
Geldi mi?
Hı hı.
Depart olmadan git. Depart. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Alarm.
Kanka zıpla aşağı doğru bir yerden sonra F'ye basılı tut.
Anam. Çıkamadım ya lan.
Bekle. Evet geldim. Aa, bir yerden zıplayıp F'ye mi basılı?
Aynen. Altın boşluk olmasın da.
Okey. Açtım. Glider'ı. Quarter dash mi?
Açılıyor değil mi? Okey.
Niye quarter dash'e geçti bir karakter?
Gel. Coil burada. Ne bileyim. Bu çarakmış lan. Dur yanlış şeye geldim. Şuradaki.
Quarter dash ekledim.
Uy. Ha şeyini mi değiştirdin? Lanternini mi değiştirdin?
Hı.
Güzel. Hangi parçası lazım abi sana?
Spike'ı lazım abi.
Ha, o zaman sırtına vurmamız lazım. Düşürüyorum.
Abi. Aha.
O beni düşürüyor. Bir tane daha vur.
Aldım yere.
Tamam. Arkasına geç.
Kırdık.
Güzel. Bir tane kırıldı. Bir tane şimdi, bir tane bu taraf var şimdi.
Bir tane daha aldım.
Güzel. O bacak bu arada. Bacaklardan gelmiyor diye biliyorum.
Öyle mi diyor?
Hı hı. Kuyruk bir de zırhtan geliyor. Üstündeki var ya bak. Fırlatıyor. Bu taraf şimdi, diğer tarafı kestik, bu taraf kaldı. Sağını kestik, solu kaldı. Bir daha vuruyor. Güzel.
Ölüyorum.
Düşürdüm.
Kalkanı bırakmam kötü oldu. Kalkan yerine bunu almam.
Aynen, biraz kötü oldu. O fazla şeydi çünkü. OP'di.
Kalkana bir daha geçeriz.
Bir daha düşürdüm. Bir daha düşürdüm. <laughs> Çok vuruyor. Kanka sen mesela 300 damage vuruyorsun ya. Ben 300 stagger damage vuruyorum. 100 normal damage.
Ağzına sıçarım.
<laughs> Çok vuruyorsun. <laughs> Adam yerden kalkamıyor çok vurunca.
Bir tane daha
Güzel, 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 güzel.
coil lazım.
Uf.
Depsive'den çıktı, diğerinden çıkmadı abi. Pençesinden.
Tamam, bir iki tane daha keseriz, ne olacak? Aa, Skarn çıktı. Skarn'a geçtim. Gel gel. Şu şey. Charok'la şeyi keselim.
8 levele gitmeyelim mi şuradaki?
Onun yerine çık. Yo yo yo. Düşük level'ları keselim, onun yerine Quill çıksın. Gel abi. Uğraşmayalım yüksek level'ı kesmekle. Bak 5 level var burada. 2-3 vuracağız, ölecek amına koyayım. Anladın mı?
Okey. Yok. Kalkanı nasıl...
Gel lan buraya.
Şeyi nasıl geçiyordum? Tamam. Kalkana. Şu an loadout değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum.
Hayır.
Sadece şeylerimi değiştiririm diye düşünüyorum.
Ben bunun kafasına kafasına vuruyorum aga.
Bak ben de patlatıyorum kafasına, görüyor musun? Şu an kalkan bağımsız stackleniyor benim, tamam mı?
Öldür bunu. Hızlı öldür.
Damage vurdukça. Ama bağımsız stack işe yaramıyor.
Yapma. Yapma. Dur. Mermi doldurayım.
Lan ben buna fire vuruyorum.
İşte o yüzden dedim ya düşük level'a.
Ya üf. Ben buna vurduğumun yarısı boşa gidiyor.
Ama düşük level olduğu için zaten hızlı ölüyor işte.
Kafasına mı vurayım? Kafasına vurayım derken yok oluyorum ha.
Öldü.
Aldık.
Çıktı mı Quill? Yok. Bekleyelim, bir çıkar belki.
Daha bunun öldüğü resmi
Güzel.
çıktı mı? Hayır.
Gitmemiz lazım galiba. Ember'a gidelim. 7 level'a.
Oraya doğru çıktı zaten.
Gene Charok çıktı bu arada ya. Sikeceğim. Selamun aleyküm.
Şşt, gidin. Lan! Aa, böyleymiş. Okey.
Ben baga soktum bunu.
Mevzu baga sokman değil kardeşim. Yani yanlış yöne uçtum.
Ne oldu?
Bir gelişine koyayım mı şöyle? Zından sıçayım şöyle. Gel. Evet. Kafasını alıyorum. Rage'e girmeyeydi iyiydi.
Ama vuramadım. Düşürdüm. <laughs>
İyi holdladım.
Bir daha düşürdüm.
Yo, Rage'i kırdın. Güzel oldu biliyor musun? Düşmenin dışında. Bir kere daha yatacak.
Amına koduğum seni. Bir daha yatıyorum.
Bir kere daha yatacak.
Hadi.
Hadi bir kere daha.
Öleceksin zaten de neyse dur. Yok yemedi kan. Sal gelsin.
<laughs> Ben yandan vurdum, sen oradan vurdun. Bir yattı. Muhteşem combo ya. Birbirimizi komboladık, farkında mısın? Ben yandan vurdum, sana kaydı.
Farkındayım farkındayım. Sen yandan <laughs> vurdun. Ben tüfeği ağzına yapıştırdım.
Ben yandan vurunca şey oldu, sana doğru kaydı.
Bir daha.
Oy, aynı anda. <laughs> Oğlum istemsiz nasıl?
<laughs> Yavaş. Yala taşı.
İstemsiz komboladık birbirimizi.
<laughs> Yaratık.
<laughs>
Doğduğuna pişman oldu amına koyayım.
Arka arkaya böyle bir şey. Dedik abi vallahi quick doğaydım keşke.
Ha. O ünlem işareti çıktım. Benim sağ tuşa basmam yeterli. Senin bir tane vurman yeterli oluyor abi düşürmek için.
Aynen sen vurdun, ben arkasına otomatik vurmuş gibi oldu böyle. Aynı anda.
Aynen aynen. Direkt kırıyoruz adamın şeyini.
Aa çıktı bir tane bir şey.
Nerede? Aa, Quill çıktı gel. Burada. 6 level.
Geliyor. Selamünaleyküm. Çocuğum. Sana bir şey öğreteyim mi?
Olmaz olmaz olmaz. Dur dur. Sakin.
Toho! Götüne patlattım. Ne yaptı lan o?
Kafasındayım abi.
Abi kafasına geleyim mi?
Gelsen iyi olur.
Tamam.
Düşüreceğim.
Okey.
Düşüremedim. Zıplıyor.
Zıplasın, dert değil. Lan yatıracağım, bir kaçma. <laughs> Ya. Bacağına vurup duruyorum ya. Aha rage'e girdi bir de.
Ben de bacağına vurup duruyorum.
Manyak gibi bacağına vuruyorum. Kafasına şunu koydum da ha.
Hı.
Şöyle kafasını şöyle Q'lu. <laughs> Son anda kalkan çalışması ölüyordum yemin ediyorum.
Kuyruk mu lazımdı ona? Sana ne lazım şimdi sana?
Bana bunun kuyruğu lazım herhalde ya. Pek bilmemekle birlikte <laughs> yatırayım da bir yere.
Ah. Al amına kodum sana.
Şöyle bir... Heh.
Heh. Yat aşağı.
Ben kafasını tam altına da koydum, gördün mü ateşi?
Yala.
<laughs> Damage overtime'dan iki tane attım. <laughs> Yes.
Abi arkaya arkaya. Arkaya gel. Bu çok vurdu gönlüne. Ölecek amına koyayım.
Heh, kuyruk lazım bize.
Kuyruk. Amına koyayım.
Oha, kuyruğa tam attım abi. İkinciyi atıyorum kuyruğa.
Tamam güzel. Aa! <sneezes>
Kuyruğa atıyorum ikinciyi. Öldü lan.
Öldü. Neyse yapacak bir şey yok.
Quill shot hide verdi.
Item verebilsem. Vermedi bir şey pençe.
Verdi lan tusk. Verdi. Tusk pençe değil ama değil mi? Tusk ne oluyor? Diş.
Diş oluyor abi.
Oh. Dur.
Dur bakayım. Nerede neyi verdiğini görsek de çok iyi olacak amına koyayım.
O mu?
Hani genel envanterime bakmak istiyorum abi.
Şu guild'i decline ediyorum abi.
Nerede benim envanterim? <chuckles>
Arkadaşlar kendi guild'imizi kurabiliriz isterseniz.
Aynen.
Aha, ünlem var. Önemli bir şey var.
Ne lan? O şey.
Bir yerde ünlem çıktı.
Event.
Gidelim.
Aa şey çıktı. Özel yaratık çıktı. Koş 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 koş.
Event'te mi?
Ama biz ona vuramayacağız amına koyayım. 8 level. <chuckles> Alev 8 level yaratık çıktı abi. Event'te.
Event değil la.
Charog'un bir üst hali bak. Gel gel.
Ünlemde misin sen?
Gidiyorum işte. Charog'un üst level'ı.
Alırız ya.
Firebrand Charog. Evet abi. Bakalım.
Açtım alanı. Kafasına içindeyim. Hayvan gibi vuruyorum.
Kanka ben 100 vuramıyorum. Haberin olsun.
Ben mi? Ben 130 falan vuruyorum oğlum, merak etme.
Çok az vuruyoruz.
Üstüne de hayvan vuruyorum ben. Hayvan vuruyorum. O da bize sağlam vurdu gibi oldu. B Q.
Kanka tek yiyeceğiz.
Evet. 300 falan vuruyorum abi şu an. Kendime geldim biraz.
Aha biri geldi. Oy. Aa. Oğlum. Oo, gördün mü? 700 vurdum.
Kanka tamam da. Yaratık bize 600 falan vuruyor.
Yo, bana o kadar vurmuyor.
Aa.
Ben şu an buffladım kendimi, hayvan gibi vurmaya devam ediyorum.
Buff olmayınca bana çok vuruyor ya.
Oha. İnsan gibi yürü lan.
Ananın.
Evet. Karnının altından vuruyorum abi tüm bacaklarına ben.
Buff çıkardım abi. Sen de çıkardın. Güzel.
Ama kafasıyla da şu yaptığı hareketler hiç hoş değil. Lan yarı canın kaldı.
Hey ananı.
Evet. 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 İçinden geçiyorum. Kafasına bir tane vurabilsek. Adam akıllı. Lan.
Vuruyorum da şey değil. Stun yemiyor amına kodum.
Can kalmadı.
Kafasına yaklaşık 10.000 falan vurdum ben biliyor musun? Son 15 saniye içinde. Yok bana mısın demedi amına koyayım.
Şimdi. Vurun abi. Benim yanımda vurun. Benim yanımda vurun. Benim alanımda vurun.
O kanka hızlandırmak için kanka ya.
Tam tam.
Yani bana hiçbir şey yaramıyor.
DPS de hızlandırıyorum işte.
Tamam da bana hiçbir şey yaramıyor. Ben çok ağırım zaten.
Abi üstüne çıktım. Hayvanın resmen. Aldım. Aldım. Ben de.
Aha! Sonunda! Bayıl lan! Göt lalesi.
Bayılacağız. Bayılacağız. Bir tane daha. Hayır. Beni dışarı atacak.
Dur.
İbne. Beni dışarı atacak.
Bir bayıl amına kodum.
<laughs> Ya kaç kere vuracağım İbne. Ben sana.
İşte onu diyorum ya, yarım saattir ben kafasına vuruyorum. Bak bayılmadan şey yaptı amına koyayım.
Rage'e girdi.
Düzeltti amına. Aynen. Hiç hoş değil bu yaptığın. Terbiyesiz. Ya buraya.
Aldım. Aldım.
Düşürdü.
Of.
Düşmedi. Yeter be.
Düşürmeye gidiyorum. Evet. Lan şurada bir buzla aha aldık.
Hah. Amına koduğum senin. <laughs> Ne oldu?
Altına. Ya ateş atıyorum ya altına.
Öldü.
Çok az damage vuruyor.
Güzel. Güzel öldürdük.
Bitti mi? Island Event.
Lumbering Flame Soul. Evet abi bitti.
Smoldering Fire Blend Scale mı?
Lumbering güzel. Bana Soul Shard çıktı abi. Epic. Quill çıktı mı?
Çıkmadı.
Yok mu?
Çıkalım hadi.
Giden mi? Atayım mı bize?
Bu ne lan?
Şey supply. Herkesin bir tane atma hakkı var. C'ye basılı tutunca görünüyor bak. Aynen gelmiyor ya.
Onun yerine havai fişek atarım ben.
Çıkıyorum abi. Bir bakalım. Return with party. H'ye bas abi, dön şeye. Gelir şimdi.
Ram Stage'e mi basayım direkt?
Hayır hayır, H'ye bas.
Ha. Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum veya böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.